Ve Samsun'da Daystar Daelimciler için sahibi Levent hocam. <laughs> Durdurduk. Bu motorla ilgili inşallah inceleme yapacağız. Ben de hem çekmiş ve kontrol etmiş oluyorum. Aslında istediğim ikinci motor bu. Çok şık. Diğer renklerinin yanında siyah
Siyah daha yakışıklı duruyor.
çok daha gösteriyor motoru.
Tabii daha yakışıklı duruyor siyah.
İşte genelde ön siper yok ama siperlik de yakışmış. Sahibi kendisi yapmış motorda. Çok torklu, güçlü bir makine. Tek silindir olması bazı arkadaşlar <laughs> istemiyor ama nihayetinde önde su soğutmalı radyatörü var. İnşallah. Evet. <laughs>
Tamam.
Evet. Şimdi hocam şeyde hazır bu kadar görüntüyü almışken bu videoyu da yapalım. Samsun'da arkadaşlar. Daystar. Kaç kilometredeydi?
18.599.
9'da. 18.600'de. Hocam bu motoru satıyor. Alan, almak isteyen hocamın <laughs> yanına gelsin. Levent hocam bu arada.
Evet.
Tanıştırayım size de. Var mı hocam başka motorla ilgili söyleyeceğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
Yani ben çok fazla süremedim. Şimdi aslında çok istiyorum sürmeyi ama gerçekten çok keyifli bir motor. Sürüşü de, uzun yoldaki sürüşü de, şehir içindeki kullanım kolaylığı da gerçekten güzel. Ama ben bir karavan hayalim vardı. Onu gerçekleştirmek için paraya ihtiyacım var.
<laughs>
Satıyorum.
Evet.
Almak isteyen olursa zaten sahibinden Var.
Evet, sahibinde de var ama tabii siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyoruz arkadaşlar.
Aha.
O zamana kadar motor bende de olabilir çünkü benim de ikinci bir motor arayışım var. Daelim'le ilgili teknik özellikleri zaten yazdığınız zaman Google abiden bulursunuz.
Evet. Tabii.
Ağırlığı nedir, yakıt tüketimi nedir ve çalışmayan herhangi bir aksamı yok değil mi hocam?
Yok, yok.
Marş motoru ile ilgili olabilecek bütün kronik sorunları da direkt fabrikasından çözülmüş arkadaşlar. Değişiklik var mı peki elciklerde ilk sahibinden mutlaka var değil mi onlar?
İlk sahibinden varsa ben ondan haberim yok.
Mutlaka al var tabii elciklerde var.
Ama var gibi görünüyor.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dörtler, marş, korna, sinyaller uzun kısa. Çok da öyle o da olsun o da olsun yapılmamış. Enjeksiyonlu çok tatlı bir motor. Sonra daha da geniş geniş ayrıntılı bir şekilde de arkadaşlar alındığı gibi de orijinal duruyor bu arada. Değil mi hocam?
Evet.
Onu da söyleyip sonra da yapabilirsek ayrıntılı bir videosunu da yaparız arkadaşlar. Samsun'da gördüğüm ilk Daystar. Onu da söyleyeyim. Hocam hayırlısı olsun. Teşekkür ederiz. Bunu yayınlayabiliriz değil mi?
Ben
Videoyu da.
tabii ki, tabii.
Tamam. Sağ olun. Şu mesafe önemli biliyor musun?
Olmaz mı?
Şu mesafe bir motorda şöyle durdu benim ayağım. Ne var ne yok. Şu mesafe. Orada kalırım. Bunu bir deneyeyim. Yürüyemeden.
Nasıl abi?
Abi güzel. Değil mi? Sadece ileride trafik sıkıştı. O yüzden gelemedim. Hadi gezdireyim sizi. Gelin. Binin.
Evet.
Güzel motor. Ne diyeyim hocam? Bana hayırlı uğurlu olsun. Alana hayırlı uğurlu olsun.